Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, şu güzelliğime bir bakar mısınız? Şuradan çok isteyen arkadaş oldu. <clears throat> Ama ben bulabilirsem getireceğim arkadaşlar. İnanın bazen özel tür bulduğumda hani tek tek alıyorum. Birkaç tane olsa alacaktım ama yoktu. Bazen de ara ara geliyor peyzaja. Hani böyle nadir türler. O zaman kaçırmadan <laughs> yakalıyorum arkadaşlar. İlk paylaştığımda da hani videoyu satışa çıktığında ilk yazana ekliyorum arkadaşlar. Bu kızı da Dürdane hanımcığım aldı. Şöyle bir ceylan gözü özel tür, bakın çok güzel. Böyle içi siyahlı, dışı tamamen koyu bordo renk arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Harika bir tür. Yeni çiçek açacak yerleri var. Geçmiş çiçekleri var. Bunları sonbaharda şöyle budayınca böyle saksı daha dolu dolu oluyor. Şöyle boy uzatmayın arkadaşlar. İlkbahar ve sonbaharda bu sardunyalarınız olsun, ceylan gözleriniz olsun budama yapın. Şuralardan budarsanız hem çoğaltmış olursunuz hem de daha dolgun bir formda bitkileriniz olur. Bugün kargo çıkartacağım arkadaşlar. Videomu çekeyim, yüklensin. Herkes hani çekebildiğim kadar, toparlayabildiğim kadar bitkisini göstereceğim. Çıkartabildiğim kadar da kargo çıkartmayı düşünüyorum. Bayağı bir çok kargom var bugün. Paket yapacağım, hazırlayacağım arkadaşlar. Bir an önce de videomu yükleyeyim istiyorum. Bu Dürdane Hanımcığım, Dürdane Hanımcığımın bekliyor. O daha eklemeler yapacaktır. Ondan sonra göndereceğim zaten. Burası Gülistan Hanımcığım senin. Gülistan Hanımcığım senin kargonu da bugün çıkartacağım. Ona da böyle alacalı dua bekliyorduk. O geldi. Ayırdım. Bu kız da onun çok güzel bir yaprak güzeli arkadaşlar, bakın. İnanın rağbet gördüler. Hatta şuradakiler daha çok rağbet gördü. Şunlar. Bunlar da satıldı bitti arkadaşlar. Şöyle bunlar da gidecek, bir posta önden gönderdim arkadaşın. Bir posta daha çıkacak. Suyumuz hazır. Bakar mısınız ne güzel. Buz gibi. Şurası Ayşe ablacığım senin. Ayşe ablanın bitkileri. İçeride de bayağı bitkisi var. Onları da gösteririm birazdan. Bugün Ayşe ablanın bitkisini de çıkaracağım. Yalnız Ayşe abla hostes çiçeğinin bir tanesi maalesef kenara koymuşum. Kenarda güneşten solmuş. Onu göndermeyeceğim. Onun yerine başka bir şey ekleriz inşallah. Burası Ayşe ablanın.
Şurası Zeynep Hanımcığım senin, sana ayırdım. Şöyle şu dikensiz gülden. Bundan da çok isteyen <laughs> oldu arkadaşlar. Bu da çok güzel bir tür bahçe bitkisi. Harika bir şey. Gül şeklinde dikensiz bir şekilde büyüyor. Burası Dilek Hanım'ın. Dilek Hanım'ın da bitkileri çıkacak bugün. Şöyle yaprak güzelleri var. Şöyle 2 adet yaprak güzeli, bir tane de telgrafı, bir tane de şu büyük yaprak güzeli var. Burası da Ayşen Hanım'ın. Ayşen Hanım'ın şöyle millileri var. Şu kız onun muydu bakacağım. Şöyle bir tane yaprak güzeli var. Şu kızı çok güzel büyüdü de arkadaşlar, boylandı bakın. Bir tane de şöyle küçük çiçekli büyük boy. Bayağı büyük arkadaşlar bu. Millisi vardı. Bir tane de zamiyası var. Zamiyalar bitti. Siyah zamiyaları kaçırmayın demiştim arkadaşlar. İnanın hani bulması da zor. Bu fiyata da uygundu gayet. Şurası Elif Hanımcığım, seninkileri de çıkaracağım inşallah bugün. Artık seninkileri çıkaracağız. Şöyle aglonoması. İçeride de bitkileri var. Elif Hanım'ın bir tane daha aglonoması var. Şu şeker begonyası bugün çok güzel açıyor bu top top ya. Bu beyazlı pembeli karışık arkadaşlar. Alt yaprakları pembe oluyor. İçi bembeyaz açıyor. Çok güzel bir tür. Sanki böyle ebruli gibi. Onun da bitkileri çıkacak. Sevim abla bana dedi ki ablacığım dedi, ben arıyorum yazmasını yapamıyorum. Sen benim ismimi söylemiyorsun, bitkilerimi <laughs> göstermiyorsun. Herkesin isimlerini sayıyorsun dedi. Sevim ablacığım bu senin. Bak açelya. Bunda çiçekleri geçti. Şöyle ayırdım bir köşeye. Simintiya istedin. Simintiya gelecek. Bir de yağlı begonya istedi. Ona da bakacağım inşallah. Kendisine şöyle göstereyim, bir baksın. Sevim abla da benden ilk defa alışveriş yapacak. İnşallah memnun kalır diye düşünüyorum. Burası Fatma ablacığım senin. Çiçek açıyor bakın arkadaşlar. Çiçek açtığında çiçeklerini koparın, gelişimini durdurmasın. Şunlar da çiçekliydi. Çiçekleri geçti. Fatma ablamın da içeride türleri var. Bayağı bir. Şuraya gelelim. Başka. Ah, burası kiminmiş? Gülseren Hanım'ın. Gülseren Hanımcığım bu da sizin bir milliniz. Size bir dönüş yapmam lazım. Sizinle iletişime geçeceğim. Burası Fatma ablacığım senin. Yine burada şeker begonyası var. Bu sarı milli de Kadriye abla senin. Bir tane de Kadriye abla senin şu milliyen var. Burası da Filiz ablacığım senin. Filiz abla da Uzun zeytin dallı duadan istiyor ama tek geldi arkadaşlar. Tekrar getirteceğim inşallah. Şu kızlarım daha bir güzelleşti sanki benim buraya gelince. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Gül sardunya arkadaşlar. Bakın bunları üretim için aldım. Şu geçmiş yaprakları var. Şunun birini, şunu Ayşe ablacığım sana ayırdım. Şöyle kalın bir gövdesi vardı. Şöyle tomurcuğu daha çok bunda. Şöyle. Şöyle. Hani bunlar benim için sorun değildi. Ben de hani böyle üretim için aldığımdan dolayı böyle almak istedim. Ablacığım sen de geldiğinde buralardan kesersen sonbaharda senin de böyle kocaman kocaman dolu bir gül sardunyan olur. Onu da sana göndereceğim. Şöyle şu kızlardan kaçırmayın arkadaşlar. Bu dolulukta 75 TL'ye çok uygun. Şöyle bakın mor mor oluyor. Pembeleşiyor arkadaşlar bu. Hem morarıyor hem pembeleşiyor. Çok güzel. Verigatalı bir kübek 2 dolu dolu. Şöyle büyüklüğü de bayağı var. Şöyle arkadaşlar kocaman kocaman. Bakın 75 TL'ye kaçırmayın. Şu milli yoğurt millisi arkadaşlar. Bu 400 TL. Son bir adet kaldı. Şimdi şu dikensiz millilerim satışta, isteyenler varsa dönüş yapabilir. Çiçek açınca da alabilirsiniz arkadaşlar. Şurayı da göstereyim arkadaşlar da içeriye öyle geçmek istedim. Burası Ayşe ablanın. Bunlar arkadaşlar kırmızı katlı gül sardunyaydı. Ayşe abla hepsini aldı daha satışa çıkarmadan. İlk geldiği gün paylaşmıştım arkadaşlar. Hemen Ayşe abla aldı. Kendisine de hayırlı olsun diliyorum. Şöyle şöyle gövdeleri var. Bunun içinde beyaz da karışık olabilirdi ama tam emin değilim. Ayşe ablaya da söyledim. Ta hepsi kırmızı da çıkabilir. İçinde beyaz katlı da çıkabilir. Ablacığım sana söylemiştim zaten. Burada da şöyle yine Kadriye ablacığım senin şu Sevim abla sen bu simintiyadan istiyorsun. İnşallah bundan da tekrar getirtirim. Şurayı bekliyoruz artık, bilmiyorum nasıl olacak. Bakacağız Ayşe Hanım'ın. Şurası şeyin Elif Hanımcığım burada senin de var. Burası Hamide Hanım'ın bitkileri. Şurada da bitkileri var arkadaşlar. Şu kocaman dev bir menekşe. Bu da menekşesi ve kohleraları. Bunlar da inşallah kendine gidecek arkadaşın. Şurası da Zeynep Hanımcığım senin. Şunu bir değiştirebilirim. Bu geliyorken yapraklarında biraz yanık oluşmuş sıcaktan olmuş. Şunu değiştirelim ablacığım. Diğerlerinde de var ama sıkıntı yapma. Gövdeler gayet güzel. Bir sıkıntı yok diğerlerinde. Şöyle 2, 4, 5, 6, 7 adet Galiba 2, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 adet. Şu da senin kırmızı katlı gül sardunya. Şu Fatma ablacığım senin şu tür neydi bu? Katlı cam güzeli. Elvan bir beni doyuramadın katlı cam güzellerine diyor. Şu da senin ablacığım. Vallahi abla yani o kadar çok gönderdim ki şu cam güzelleri şeker begonyalardan halen daha istiyor. İki tane ablacığım, bunun bir tanesi de dışarıda. Onu da göstermeyi unuttum sana galiba. Dediğim gibi şimdi içeriye geçelim. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Şuraya gelin. Burası Melek Hanımcığım senin. Melek Hanım şu aglonema var. Arkadaşlar Melek Hanım'ın şu agloneması var. Bakın yeşil ne kadar güzel geliyor, görüyor musunuz? Şu yaprağı açıyorken kıvrımı şöyle içinde kalmış. Ben açtım. Bir yaprağı böyle oldu. Ama yeni yeni yaprakları çok güzel geliyor. Yeşili çok güzel arkadaşlar. Bunun da. Şöyle bir şu türü var. Biliyorsunuz orta göbekten yeni yeni çıkartıyor. Bunu da ayırdım kendisine. Şöyle bir yaprağını açıyor. Bir yaprağını böyle solup bırakıyor arkadaşlar. Şöyle bir tane dua çiçeği var. Bundan da kalmadı arkadaşlar. <laughs> Bitti. Melek Hanım'ın şundan mevcut. Bunlar gidecek. Bir tane Pers kalkanı var. Şu Hanife abla senin. Hanife abla seninki nerede çıkaracağım? Hanife ablanın da içeride türleri var. Onun türlerini de çıkıyorken artık göstereceğim. Çünkü hani birazı sukulent, birazı şey olunca hepsini bir arada tutamıyorum. Satışta olan şu kızım var 250 TL'ye. Şunlar 300 TL arkadaşlar. Çok güzel türler bunlar da. Bakın harika. Bayılıyorum bunlara. Yeni favori bitkilerimden. Şu kızlarım var 125 TL'ye. Bundan da alın arkadaşlar. Bu da hani çok bulunan bir tür değil. İsteyen varsa. Şu toparlanmış Astrid gül sardunyalarım var. Son adetler kaldı artık. Bunlar toparlansın diye bekletmiştim. 125 TL arkadaşlar. Şöyle 3 adet orkidem kaldı. Bir tanesi 250 TL'lik. Diğer ikisi 300 TL'lik arkadaşlar. Masamın üstü boşaldı. Dünküler full satıldı arkadaşlar. Bitti. Sadece şurada çilli begonyalar var. 2 adet. 100 TL'den şöyle Japon balığı çiçeğimiz gelmişti dün. Şöyle isteyenler varsa 100 TL. Şöyle bir aglonamam var arkadaşlar. Şöyle suda ıslattım birazcık. Şöyle 150 TL.
Şöyle melek kanadım var arkadaşlar. İsteyenler varsa 200 TL. Son bir adet kaldı. İsteyenler için. Episkiyalarım var arkadaşlar. 200 TL. Bunlar da bayağı böyle gelişim sağlamaya başladılar. Büyümeye geçtiler. Şöyle şu kızlarım var. Bakın şunları koparacağım. Şu yaprakları artık kurudu. Şöyle orta göbekten geliyor. Böyle almak isteyenler varsa 50 TL 2 adet mevcut. Şöyle ekleyebilirim. Bir tane şu özel tür melek kanadı özel tür arkadaşlar. Bu ipek gibi yaprağı var. Dışı kadifemsi gibi. Çok güzel değişik bir tür. Bu da 150 TL'lik boyutu. Episkiyalarım <clears throat> var arkadaşlar 200 TL'ye. İsteyenler varsa son adetler kaldı. Bakın. Monsteralarım 150 TL 2 adet. Şurada şu türlerim kaldı yine. Kalatyum muydu bunlar? Antorium değil. Kalatyum türlerinden 2 adet kaldı. 3 adet var. 300 TL. Şu 600 TL antorium türü özel bir tür. Şurası kadifemsi deseni kalpli yaprağıyla şöyle 3 adet yaprağı var. Diğer yaprakları da burada arkadaşlar. Şöyle yeniden de yaprak gelecektir. Çiçekleri vardı, geçmiş. Şu da geçiyor. Şu 150 TL bir dua çiçeğim var. Burada sarı çiçekli episkiyam var. Burada menekşem var. 250 TL'ye. Şu Zeynep Hanım senin. Şöyle Zeynep Hanım seçimler yapıyor daha. Şurada da Zeynep Hanım'ın bitkileri var. Zamyası, her şeyi doldurduk. Şu Ayşe ablacığım zeytin dallı dua senin. Orada aglonemalarım var. Bugün çıkış yapacak olanlardan. Burası Salih ablacığım senin. Şurası komple şöyle. Burada var bitkilerin. Salih ablanın bitkilerini de çıkaracağız inşallah. Doldu taştı burası. Burası da Gülistan Hanımcığım. Gülistan Hanımcığım seninkileri de komple yani şurası komple çıkacak arkadaşlar bugün. Paketim çok yoğun olacak. Şurası Fatma ablacığım senin 3 tane simintiyan. Bir tane de öbür tarafta özel tür getirttim yine. O simintiyandan var. Bir tane de şöyle dua istemiştin. Sana ayırdım ablacığım. Ama dönüş yapamadım. Şöyle Konyalı Fatma Hanımcığım senin agloneman da burada. Şurada kimdi? Emine Hanım. Emine Hanım senin de şu türler tamam. Şey de getirdim sana. Annemgildeydi o. Sana ayırmıştım. Onu da getirdim. Çınar yapraklı begonyayı. Burası Filiz ablacığım senin iki tane şöyle orkiden var. Bakın göbekten çok güzel geliyor. Şurası da Dilek Hanım'ın bir tane marantası. Dilek Hanım dönüş yapmasını bekliyoruz.
Şuraya geçelim. Hemen kapatacağım arkadaşlar. Burası arkadaşlar, burası da Sayma abla. Sayma abla benden ikinci kez alışveriş yapıyor. Elvancığım çok beğendim ilk bitkileri dedi. Ablacığım bu çınar yapraklı begonyalar tam 5-6 gün kargoda bekledi. Hani ilk yaprakları şöyle alt yapraklarında biraz hafif yani hani yanıklar var ama sağlık açısından çok güzel. Bilgin olsun. Bak yeni yaprakları çok güzel geliyor. Hani bana demek ki böyle <laughs> gönderdim. Bunlar böyle geldi ablacığım, tamam mı? Herkese böyle koydum. Zaten sınırlı sayıdaydı. İstek üzerine getirmiştim. Seninkiler böyle. Şöyle 2 adet de yağlı begonyası var. Sayma ablacığımın. Şöyle en güzel kızı Sayma ablam aldı. Bakın çok güzel kırmızısı var arkadaşlar bunun. Hakikaten güzel bir formdaydı. Şöyle bu hafta inşallah bundan isteğe bağlı gelecek. 3 adet daha gelecek arkadaşlar. 3 kişi daha istedi böyle. İnşallah güzel bulursam aynen böyle bu formda getirteceğim arkadaşlar. Kıpkırmızı bir tür. Şu yaprağı da yeni yeni açıyor bakın. Bir tane hoyası, bir tane de şöyle pers kalkanı var arkadaşlar. Şurası da kimindi? Habibe. Habibe ablacığım senin. Şöyle Habibe ablam da şu duadan kaçırmadı tabii ki. Şu duadan ikinci kez aldı <laughs> arkadaşlar. Ve şöyle hoyası var. Ve size şimdi bir şey göstereceğim hemen. 2 dakika ekranı kapatayım. Çok hani şey oldu ya. Yine doldu. İnşallah yüklenebilir. Bir şey göstereceğim şimdi. Geçen de şu sattıklarım vardı arkadaşlar. Bakın. Bu mürdüm renkli duayla bu çok farklı. Arasında daha kadar fark var. Şöyle ki hani şunun içi siyah, çizgileri pembe. Bunun içi pembe, içi pembe, dışı yeşil arkadaşlar. Çok farklı, bakar mısınız? Yani ikisi birbirinden farklı tür. İnşallah bu hafta tekrar arkadaşa buldurursam bundan aldırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onun için gelirse de şu türü kaçırmayın. Şu tür gerçekten zor bulunan bir tür. Umarım hani alanlarda memnun kalır diye düşünüyorum. Bayağı şöyle büyük büyük yapraklıydı. Harikaydı. Evet arkadaşlar. Kalan türlerimden almak isteyenler varsa bana WhatsApp yoluyla ulaşabilir. WhatsApp'tan sipariş oluşturuyorum. Yurt içi kargo anlaşmam var. 170 TL'den başlıyor arkadaşlar. WhatsApp'tan bana beğendiğiniz bitkilerin ekran fotoğrafını alıp atmanız yeterli sepet oluşturmak için.
Bitkilerinizi tamamladıktan sonra IBAN yoluyla çiçek ödemesi yapıyorsunuz. Sonra da kargo ücreti de kapıda ödüyorsunuz arkadaşlar. Ben size paketleyip gönderiyorum. Burada fiyat söylüyorum, boyut gösteriyorum. Hangisini işaretlediyseniz, eğer kaldıysa elimde, mesela şu türü işaretlediniz, bu tür istediniz, ben size bunu ayırıyorum. Ve bu tür geliyor arkadaşlar. Şimdi her yerden bitki alınmıyor. Çok nadir arkadaşlarım var böyle satış yapan. Genelde hani bir kere almanız yeterli olacaktır. Yani aynı bitki gelmeyebiliyor bazılarında. Bazılarında sorun teşkil edebiliyor. Paketleme <laughs> güzel yapılmıyor falan. Bir sürü şey. Yani biz burada hem açık açık fiyatları belirtiyoruz. Boyutlarını gösteriyoruz. Hangi bitkiyi seçtiyseniz o geliyor. Yasal olarak satış yapıyorum arkadaşlar. Vergimizi ödüyoruz. Satış yaptığım, aldığım ve sattığım bitkilerin %20 vergisi ödeniyor. İsteyenler için Trendyol, N11, Çiçek Sepeti, Gitti Gidiyor konulardan da gönderim yapabiliyorum. Hangisini tercih ederseniz size bağlı. Şöyle aglonemalarımı göstermedim. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Bunlar da son adetler. Şunlar son adetler. Lütfen alın olmayan varsa. Şimdilik bu kadarlık olsun arkadaşlar. Yarın yine bir paylaşım yaparım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Şu güzel kızımla, şöyle fıstık kızımla kapatayım. Salih abla sana da hayırlı olsun. Büyük duayı Salih abla aldı. Çok güzeldi gerçekten. Güzel günlerde büyütün arkadaşlar çiçeklerinizi. Sizlere son fotoğraf atacağım çıkış yapmadan önce. Ona göre bana dönüş yaparsınız. Kadriye abla şu kızım da senin duruyor bak, çok güzel burada. Bir tane de monsterası var Kadriye ablanın. Dediğim gibi çiçek siparişi vermek isteyenler bana WhatsApp yoluyla ulaşabilir. Şimdilik hoşçakalın. Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.